Arkadaşlar, bugün yeni seriye başlıyoruz. Oyunun adı Curse of Aros. Lan oyun sesi mi çok geliyor bana ya? Sese bir bakayım. Bana acayip fazla geliyor. Ee, ben ilk baş bir oyuna girdim, nasıl oynanıyor falan diyordu. Şu an on iki level oldum gördüğünüz üzere. Ben yine e, Rook oyunlara benziyor. Hatta tıpatıp aynı diyebilirim gibi de bunda birazcık şey var. Ne diyeyim size, şeyliği arttırma. Ee, her şeyi kendin yapıyormuşsun gibi. Rook oyundan daha detaylı hali. Bu yeni bir seri olacak. Bunu devam ettireceğim. Bunda işte bazen hızlandırmalı bölümler, bazen de hızlandırmayan bölümler. Yani şimdiki gibi konuşmalı hızlandırmayacağım. O şekilde ayarlamaya çalışacağım. Şimdi e, oyunda işte böyle gördüğünüz gibi piksel, Metin iki tarzı şuradan görevler alıyorsunuz. Yo, burası ne, bu sandıkmış. Dur bir dakika, şurası da bizim çantamız. Bu kaç? yirmi level. Benimki kaç lan? Şuradan benim şeye bakalım. Mili benim daha on iki. yirmide açılıyor orası. Dur lan, yanlış yaptık. Şuradan şu görevleri aldım. beş tane mushroom var. on tane mushroom. Bunların hepsini aldım. Hepsini yapıyorum. Şunlar büyücü için. Bunlar da okçu için. Ben şu an sadece savaşçıdayım. Savaşçı için uğraşıyorum. Bu arada şunu direkt değil de bunu şeye koyamıyoruz mu ya aşağıya? Ne koyabileceğim hiçbir yer yok mu bunu? Şuraya nasıl koyuyorum ben? Bildiklerinizi bana yazarsınız lütfen. Çünkü ben daha yeniyim oyunda. Gördüğünüz üzere. Ben şu an ne öldüreceğim? Bats. Yarasa yani. Şurada vardı. Evet, şunlar batlar, yarasalar. Bunlardan şu şekilde ekipmanlar çıkıyor. Ben hepsini alıyorum. Belki ileride bana lazım olur diye. Oluyor mu olmuyor mu da söylersiniz bana. Normalde satmaya çalıştım da satacak bir yer bulamadım. Daha oyunu yeni öğrendiğim için. Sizlerle birlikte öğreneceğim. Yine de oyunu sevdim ya, güzel. Her şeyi kendin de yapıyorsun. Sadece Türkçe pek yok ya. Türk. Hep İngiliz falan. Ney? Ha, şey diyor. Ben ne aldım? Şu ne? Zaten bende varmış bu ya. Şimdilik. Oyunun ana teması böyle. Canavarları ödüyorsunuz. Level atlıyorsunuz ona göre. Kaç?
Görev şeyine nerede? Buradan bakılan bir görev şeyi var mı bilmiyorum ya. Olursa siz bana söyleyin. Ben ona göre öğreneyim. Adam yetmiş level, burada ne işi var lan? Ee, yavaştan teklemeye başladık gibi ha. Bu mor yazılanlar ne lan acaba? Bu arada level atladık. Şimdi şuradan midiye ben daha çok abanacağım. yirmi yapıp hemencik ekipman alasım var o kutu. Ee, yirmi yapınca o sandığı açabileceğim. Ondan bir tane daha sandık var. O da büyücü sandığı herhalde. Şunu da al. O da büyücü sandığıyla şey yapıyorsun da ben şu an büyücüye geçmeyeyim. Yani şu an savaşçı benim için iyi. Lan ben onu al demiyorum lan. Ben şunu al diyorum. Bak okumuyor. Buga girdi oraya resmen. Ha, şimdi aldım. Inventory full. Şimdi bunları hemencik götürüyoruz. Bizim sandığa koyuyoruz. Ben bunları biriktiriyorum şimdilik. İleride bir işe yararsa diye. Bakacağız. Eğer bir işe yarıyorsa bana söyleyin. Şu olayı çok sevdim. Bakın tıklıyorsunuz ya. Sandığa e, elinizde ne kadar varsa hepsini sayısal olarak koyuyor ya. Hem yer şeyinden kurtuluyor hem de böyle iki saat yapmaktan gidiyor ya. Ben buna bayıldım. Şu mesela büyücü şey işte. Şu gördüğünüz Magic'i. Büyücüyü beş yaptığımda açabilirim. Ama şu anlık ben savaşçıda kasıyorum tabi. Ondan gerek yok. üç tane, iki tane ayakkabı. İyi, bunlarda da bir sürü item çıkıyor ha. Bu oyunda bana bildiğiniz kolaylıkları falan söylerseniz sevinirim. Ben de hızlı level atlarım. Hatta bunda çekiliş yapılıyorsa bunda bile çekiliş yaparım. Eğer oynayanınız varsa arkadaş olarak ekleyin. Birlikte şey yapalım. Nickim zaten Hasan ile oyun. Kanalın ismi. Bu arada görevi ben tamamladım mı acaba ya? Level on dört olmuşum. on altı etti. Lan kaçma. Şu solucan ne işe yarıyor bilmiyorum da gene alıyorum. Herhalde olta ya, balık tutmak için işe yarıyor. Çünkü ben bir gezdiğimde balık şeyi falan gördüydüm. Olta satıyorlar.
Ama buranın marketi neresi ben onu anlamadım ya. Şurada bir demirci şeyler falan var. Onlar da ekipman istiyor. O ekipmanlarla anca bir şey yapabiliyorsun da. Ekipmanları da nereden satın alıyorum bilemiyorum. O küre çıktı. İyi on altı. Bir tane daha yaptık mı o şeyi açacağız, zırhı. Ama iyi hızlı level atlıyoruz ha. Nasıl inventory full? Neyi atayım lan? Şunu dropla. Şimdi gitmesin bu, ondan dolayı diyorum. Bu ne işe yarıyor acaba? Çok merak ettim bak. Şunu koy şunu. Bir bakayım. Hatchet. Oo, beş bin gold hatchet diyor. Hatch herhalde doğurmak mı ne oluyor? Yani e, çıkarmak mı oluyor manasında da bende bin altı yüz mine anca var lan. beş bin istiyor. Acaba ne çıkar? Herhalde yarasa çıkar yarasadan. Ama gene de bilmiyorum oyunun mantığını ondan dolayı. Bu evcil hayvan işi bunda güzel olmuş ya. Rukoyon'a da gelse keşke. Güzel olurdu onlar da. Dur lan, ben şu görevi tamamladım mı acaba ya? Bir bakayım. Şu kenardan bir yerden bakılabilse çok güzel olurdu ya. Bu arada herkes şurada şey yabancı konuşuyor da bir Türk falan var mı acaba ya? Türk şeyi falan olsa güzel olur. Nerede? Ha, şurası. Oğlum ben bunu... Ha, şey bitmiş. Slime'a geçtik şimdilik. Ama slime'lar nerede? Mushroom ve slime. Şimdi bats'ler burada. Yarasalar. Buranın ilerisinde mi oluyor acaba slime'lar? Ha, burada da sandık var. Hepsi aynı şeye çıkıyor. Ha, slime'lar. Level dört. Oo, güzel. İksir veriyor lan bunlar da. Bunlar bana hasar vuruyor mu acaba? Herhalde az bir şey vuruyor. Aynen vuruyor.
Ne diyor? Ha, o şeydi tahminen. Ağaç kesme için diyordu ya. beş tane kaldı. Bu arada şu leveli ben atlayayım hemen. Şimdi şuradan şunu bir açalım. yirmi ha yirminin üstüne çıkmam lazımdı. Şimdi bir tane daha level atlayınca tamamdır. Tam yirmide işe yaramıyor ya. yirminin levelin üstüne çıkmam lazım. Bak görev yanında tamamlandı şu an. Şu mesajları da bir yerden öğrenebiliyoruz mu? Show in ne? Dur bir daha bakayım. Arkadaşlar falan da bunlar. Ya görevleri bir yerden öğrenebilsek ya çok güzel olur. Lan çalma lan bir. O kadar levelsin, senin burada ne işin var? Neyse ki hızlı doluyor hemencik. Şunu geçti, şunu aç. Ney? E Mythic level yirmi değil mi oğlum işte? Ha bu mu? Şu kılıç mı? Yok, kılıç dedik ki. Benimki kaç ya lan? Mili? Anlamadım gitti. Ne istiyor lan o zaman? Ha şurası mı oluyor yoksa? Şu an on beşte benimki de. Sanırım orası. Ben azıcık da şey arttırayım ya. Full milliye abanmak yerine birazcık da güç arttırayım. Şu anlık cana falan odaklanmayacağım çünkü zaten düşük levellerdeyim. O kadar da bir hasar vuracaklarını zannetmiyorum. Neyse solucan çıktı. doksan X P aldım.
Mushroom'lar nerede acaba? Ha, yirmi level diyor lan. Bu levele göre artıyormuş ya. Aman yo, levele göre de artmaz ki. on sekiz olması lazımdı, on altı. Anlamadım ben bu işi. Benim ekipman daha da olmamış. Ha, aynen, şunun hayvanı da şey altı level yarasa. Aynen, benimki de oldu. Fisher Spider ne lan? beş bin şey alayım. Ben de o hayvanı alacağım. Lan salaydın lan. O Frost Feared Pet. Bir sürü çeşit çeşit pet var yani bunda. Acaba ben görevleri yaptım mı? Gidip bir bakalım. Şimdilik. Önce bir şunlara bir koyalım. Bu tamam. Ne bitmiş lan çoktan. Fishing Spiders'a geçtik. Bu arada. Şurada işte burası balıkçı yeri. Bunda elden alabilirsin. İşte şunlar lazım da bunların hiçbiri bende yok. Şu anlık.
Şurasıydı balıkçı şey değil mi? Aynen, balıkçı oltası da bunlar. Bronz reel ve şey lazım. Lokmuş. Burada da balıklar var. Satıyor musun burada? Ne yapıyorsun anlamadım da. Sonra şurada odun lazımmış. Farklı odundan bunu yapıyorsun. E ben baltayı nasıl alıyorum lan peki? Anlamadım gitti, ben baltayı nereden alıyorum acaba? Ben bir dahakine şu skill'lerden bir baltaya vereyim ya ormancılığa. Adamda bak var, şu an kazıyor. Şimdi bu mushroomlar nerede acaba? Slime işi bende bitti. Kaç vuruyor lan bunlar? Forest bat var. Orman yarasası. Bu da burada bitiyor mu? Bu buzul alanına geldik. Hadi lan, burası yirmi beş leveller için. Şu an Fishing Spiders'taydık da. Şimdi şuradan ben şu baltaya bir vereyim ya. Diyeceğim de veremiyorum ki. Niye veremiyorum lan ben baltaya? Pet yok zaten, peti geç. Benim can değerleri kaç? Geçemem. O yeni bir şey çıktı.
Bu ne? Hmm, garip. Lan benim can yarıya inmiş lan. İlk kez şu potlardan birini kullanayım bakayım. Canım nerede yazıyor? Level on sekiz oldum. Şimdi on dokuz. O nasıl oldu lan? Level görevimi yaptım. Bakayım bir. on beş tane ne? Sisteme bir daha bakayım. Ha, tamam. En son fişekten on beş tane öldürmüşüm. yirmi tane lazım. Lan. O elli tane istiyor şimdi. Gençler, ben videoyu burada bitiriyorum. Ee, bu yeni seri olacak. Sizler de bana işte yardım edersiniz umarım, ne yapacağım, neyle ilgili bilenler söylesin lütfen. Ben de ona göre bir şeyler izlemeye çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Discord sunucumuzda ben yine açıklamaya koyacağım. Gelip konuşmak isteyen konuşabilir. Arkadaşlarla kullanabilir. Full bir Discord Türkler için özel olarak yaptım. Çünkü yani yaptık, sağ olsun abimden biri yaptı şey için. Güzel olur. Hem bizim şehirde yok pek Discord sunucusu falan güzel. Böyle açıldı. Kullanmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.